<laughs> Çocuklar da burada şey. Tamam mıyız? WorldFood İstanbul otuz üçüncü yılı e, Food Arena konferans sahnesinin ikinci günden hepinize tekrar merhaba. E, bugün gün temamız gezegenin tabağı, iklim dostu akıllı gıda. E, bugün sürdürülebilirlik üzerine üç tane panelimiz ve iki mutfak atölyemizde günü tamamlamayı hedefliyoruz. Öncelikle mutfak atölyelerimizde hemen e, öğle arasında Somer Şef'le burada beraber olacağız. Ve gün sonunda da Ceyda Artun ve Ferhat Bora ile burada iki tane çok keyifli atölye gerçekleştireceğiz. Çok değerli konuklarımız var bugün e, gerçekleştirilecek panellerde. Ama öncelikle bugün gün temamız gezegenin tabağı, iklim dostu akıllı gıda derken topraktan tabağa dirençli gıda sistemleri açılış konuşmasıyla çok değerli Ilgaz Gürsoy'u sahneye davet ediyorum. Ilgaz Hanım, bu konuda vereceğiniz bilgiler, yöneteceğiniz üç panelle çok değerli katkı sağlayacağınızı şimdiden söyleyebilirim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. İCA Event ekibine de buradaki tüm izleyicilere, katılımcılara da teşekkür ediyoruz.
Sahne sizin.
Sunum için çok teşekkürler. Şunu alayım ben hemen. Bu taraftan anlatalım o zaman. Hoş geldiniz kıymetli katılımcılar, sevgili panelistler, sizler de hoş geldiniz. Sizleri World Food, WorldFood İstanbul iki bin yirmi beş kapsamında Food Arena'nın ikinci gününde ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bugünün tab-, e, bugünün, e, temasına baktığımızda gezegenin, e, tab-, e, gezegenin tabağı, iklim dostu akıllı gıda diyeceğiz. Bu kapsamda da az sonra, e, paneller gerçekleştireceğiz. Konuklar da bizlerle birlikte olacak. E, İCA, İCA Event ekibiyle birlikte bugünkü, e, panelleri, e, organize ettik. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bu bağlamda onun öncesinde de kısa bir girizgah yapacağım ben. on on beş dakikalık dirençli gıdalar üzerine, dirençli gıda sistemleri üzerine odaklanacağım. Ee, bir gazeteci, bir haberci olarak Türkiye'nin birçok bölgesine gittim. İşte, e, onlarla başlamak istedim. Çünkü dirençli gıda ve gıda sistemleri derken, e, sahada olmak kıymetli tabii ki. Başta Şile'de, ortadaki Gaziantep'te biber hasadında, sağdaki de Rize'de, e, çay toplanırken farklı alanlarda, e, çalışma fırsatı buldum. E, hemen, e, aslında konumuza dönersek toplum, e, topraktan tabağa dirençli gıda sistemleri derken İngiliz yazar, iş stratejisti Peter Fisk der ki, herkesin dilinde olduğu gibi sadece azaltmak, geri dönüştürmek ve tekrar kullanmak yetmez.
Yeniden düşünmek gerekir. Çünkü hepimiz biliyoruz bu dönüşümü, hep söylüyoruz ama bunun üzerine katkı sağlayacağımız neler var, neler yapabiliriz bunları e, düşünmemiz lazım. Tabii ki bu etkinlikten çıkacak her fikrin de gıda sistemlerini daha dirençli, daha sürdürülebilir e, yapmak için katkı sağlayacağını umut ediyoruz. Ben konuşmamda topraktan tabağa dirençli gıda sistemlerine odaklanacağım. E, biliyoruz ki e, bugün gıda sistemleri kırılgan, kuraklık, seller, orman yangınları, pandemi, savaşlar, enerji arzı, bunların tamamı e, gıda sistemlerini ve direncini etkiliyor. Gıda sistemlerinin kırılganlığını arttırıyor. E, hemen bir sonrakine geçelim. E, projeksiyonlara baktığımızda iki bin ellide dünya nüfusunun on milyara yaklaşacağını gösteriyor. Milyon, milyarlarca insanın e, bugün kullandığımız yöntemlerle beslenmesi mümkün gözükmüyor. E, F A O verilerine göre de iklim krizi küresel gıda üretiminin yaklaşık yüzde otuzunu etkiliyor. Evet, çok büyük bir rakam ki e, düşündüğümüzde dünyadaki e, talebin her an arttığını, arazilerin azaldığını, tarım arazilerinin e, e, çok daha fazla azaldığını gördüğümüzde e, ve veriler bize gösteriyor ki tüketim ve nüfus arasındaki ilişki incelendiğinde de tüketim nüfustan çok daha hızlı artıyor. Dünya nüfusu yüz yılda üç kat artarken su kullanımı altı yedi kat, enerji tüketimi ise on iki kat arttı ve su kaynakları da doğanın kendini yenileyebilme kapasitesinden çok daha hızlı bir şekilde kirletiliyor. Tabağımıza koyduğumuz her besin aslında verdiğimiz bir karar. Tabağımıza bir yemek koyarken bunu düşünmemiz gerekiyor tabii ki. Hem koyarken hem alırken, satın alırken organik mi, yerel mi, ne kadar karbon emisyonu salmış, nereden gelmiş, kimler tarafından üretilmiş, sağlıklı mı? Yani aslında üzerine düşüneceğimiz birçok konu var ve o tabağın içinde aslında baktığımızda yüzlerce kilometre yol, tonlarca litre su var ve enerji var ve daha çok birçok da girdi var. Aynı zamanda tabii ki e, bu tabakta çiftçinin emeği var, e, iklimin kırılgan dengesi var. Yani aslında tabağımıza baktığımızda neleri seçtiğimiz hem bugünümüz hem de geleceğimiz var. Peki iklim krizini çözmek istiyorsak tabağımızı tabii ki bitirmekle başlamalıyız der İngiliz sosyal girişimci Jamie Crummie. Size örnekler vermek istiyorum. İlham verici birkaç örnek. Tek başımıza bireysel olarak neler yapabiliriz derseniz eğer, bir kişiden başlayarak artan, bütün dünyaya mal olan örnekler var. Ee, İngiliz girişimci, sosyal girişimci bu amaçla kurduğu uygulamayla Too Good To Go uygulaması, e, restoranlar, kafeler, E, pastanelerdeki yiyecekleri e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Bunlar atık yiyecekler değil. Biliyorsunuz restoranlarda, kafelerde, e, birçoğunda diyelim yiyecek ilk gün pişiyor ama o yiyecek mesela bir çorba diyelim. E, eğer o gün bitmiyorsa ikinci günü kalabiliyor. E, ya personellerine veriyorlar ya bir şekilde atılıyor. İşte bu temiz yiyecekler insanlara ulaşıyor. Ve bugüne kadar tam dört yüz elli milyon üzerinde, yeniden söyleyeyim, dört yüz elli milyonun üzerinde öğün kurtarılıyor bu projeyle ve uygulama on dokuz ülkede de faaliyet gösteriyor. Ee, tabii ki bu uygulamalar, benzeri uygulamalar Türkiye'de de e, var. Ee, bir gazeteci olarak birkaç sene önce e, Gamze Cizreli ile, o da biliyorsunuz restoran kafe zinciri sahibi, bir araya geldiğimizde benzeri bir uygulamayı kendilerinin de yaptığını söylemişti. Ee, ilk gün e, tüketiciler tarafından, müşteriler tarafından e, kalan yiyecekler, tabii ki temiz olarak tencerede olan yiyecekler aşevlerine, e, aşevleri vasıtasıyla insanlara ulaştırdığını belirtmişlerdi. Peki birey olarak başka neler yapabiliriz? Ee, ne yapabilirim dememeli aslında. Üç kadın görüyorsunuz İngiltere'nin Yorkshire bölgesinde iki bin sekiz yılında bir araya geldiler. Ne yaptılar derseniz, gıda arzı için e, nasıl arttırabiliriz bunu dediler ve kasabadaki birçok farklı noktaya, evlerin kenarlarına, bahçelere, e, ağaçların diplerindeki topraklara, her yere sebze ve meyve ektiler. İlk başta kasabalılar da biraz garipsedi, ne oluyor diyerekten, ama bir süre sonra e, okula giden çocuklar okula giderken e, domates toplamaya başladılar yollardaki e, yeşilliklerin arasından e, ve küresel bir harekete dönüştü bu. Dünyanın pek çok yerinde uygulanmaya başlandı. Hemen uygulama örneklerini gösterelim. Kasabada şu anda İngiltere'nin Yorkshire bölgesinde yüzden fazla tarım noktası bulunuyor. Burası da polis karakolunun, polis merkezinin hemen önü. Orayı bile sebze ekilir hale getirmişler gördüğünüz gibi. Bu kasabanın sokakları, sağ tarafa bakarsanız, yani hiçbir alanı boş bırakmıyorlar ve bütün alanlara e, sebze tohumları ekiyorlar. Biraz daha başka bir örneğe geçelim hemen. Dirençli gıda sistemleri için neler yapılabilir? E, duydunuz mu bilmiyorum. Pardon, bir delik varmış burada. E, duydunuz mu bilmiyorum. Air protein, yapay et Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda üretiliyor. Ve bu et neden üretiliyor derseniz havadan üretiliyor. Yani şu anda bizim soluduğumuz hava, nefes aldığımız havadan yapay et üretiliyor. Bu nasıl oluyor derseniz birazdan hemen açıklayacağım. Zaten Google'a baktığınızda da detaylı bilgileri görebilirsiniz rahatlıkla. M I T'de yetişmiş bir e, hoca, doktor, aynı zamanda uzman, e, bu konuyla ilgili çalışıyor. E, farklı elementleri E, baktığımızda so, e, elementlerden eti üretiyorlar, yeniden tasarlıyor. Nasıl yapılıyor dersek hemen değiştirelim. Doktor Lisa Dyson, e, M I T kökenli fizik ve matematikçi, havadaki elementleri bazı kültürlerle yani mikroorganizmalarla birleştiriyor e, ve böylece sürdürülebilir bir protein üretiyor ilk başta. Karbondioksitten e, bir sürdürülebilir protein üretiyor. Yani bu süreci anlatırken yoğurtta, sütteki mayalanma gibi bir şekilde yaptıklarını belirtiliyor. Üretilen protein toplanıyor, arıtılıyor, kurutuluyor ve hemen şöyle göstereyim. İlk başta un formunda bir ürün çıkıyor işte. Ee, ama başta havadan e, kaynaklı olarak bu ürün yapılıyor. Un formunda bir protein çıkıyor. Ondan sonra çeşitli işlemlerden geçirilerek tabii e, tatlandırıcılar eklenerek şu başta gördüğümüz et ürünü haline dönüşüyor. Peki tercih eder misiniz? Edilir mi? Bilmiyorum ama e, ilerleyen on yıllarda baktığımızda tercihten öte bir zorunluluk haline de gelebilir. Çünkü baktığımızda hayvancılık sektörü, tarım sektörü de tabii ama hayvancılık da çok daha fazla e, karbon emisyonu yayıyor ve bitkisel proteinlerin arttırılması için amaçlanıyor. Uygulamadan şöyle bahsediliyor. Üretim süreci karbon negatif, büyük ölçekli üretime uygun ve dünya üzerinde neredeyse her yerde yapılabiliyor, bir tarım arazisi gerekmiyor. Ama tabii ki şu anda bilmiyoruz. İlerleyen yıllarda negatif yönleri ortaya çıkar mı? Evet, sürdürülebilir tarım bir zorunluluk. Baktığımızda zira e, iki bin elli yılında nüfusun yaklaşık on milyara ulaşacağı ve gıda üretiminde yüzde yetmiş oranında arttırılması gerektiği tahmin ediliyor baktığımızda. Su sıkıntısı ise şu anda dünya nüfusunun yüzde kırkını etkiliyor. İşte teknolojik önlemler, verim artışı, teknolojinin daha iyi kullanılması, dirençli gıda sistemleri için tüm bunlar gerekiyor. Kuraklığa baktığımızda dirençli gıda sistemleri için bir parçası tabii ki kuraklık yerel değil, küresel bir sorun. Çünkü baktığımızda dünyanın bir noktasında yaşanan bir kuraklık başka bir yeri global olarak mutlaka etkiliyor. iki bin dokuzda mesela Brezilya ve Hindistan'da aynen bu şekilde o Rusya'daki fotoğraflardan aldım bunu. E, buğdayda e, kuraklık oluyor ve tüm dünyayı etkiliyor. Buğday ihracatını düşürüyorlar. E, ardından tüm dünyada e, buğday e, azalmaya başlıyor. Diğer ülkeler e, buğday ihracatında tabii ki geride kalıyorlar. E, ve aynı şekilde Hindistan'da da yaşanan su sıkıntısı dünyada şeker fiyatlarının e, artmasına neden olmuştu.
Hemen başka bir örneğe geçelim. E, suyu daha az kullanmak için neler yapılabilir? The Guardian gazetesinden bir küpür aldım burada. E, bilmiyorum duyan oldu mu, Las Vegas'ta iki bin yirmi bir yılında bu, e, çimenlerin, çimlerin yasaklanması yürürlüğe girdi. E, dört yıl önce e, nerelerde derseniz iş yerlerinin parklarında, yol kenarlarında, orta refüjlerde, burada fotoğrafta gördüğünüz gibi arabanın kenarındaki yeşilliklerin, e, tamamen kaldırılması, yenilerinin yapılmaması, e, yani kullanılmayan alanlarda, parklarda değil, parklarda çimenler var ama böyle alanlarda kaldırılmasına karar verildi. Bunun yerine bölgenin ortamına uygun olarak kaktüs vesaire gibi su gerektirmeyen bitkilerin, e, buralara ekilmesine karar verildi. Ve, e, Türkiye'ye baktığımızda tabii Türkiye'de, e, su zengini bir ülke olmadığını Türkiye'nin artık hepimiz biliyoruz. Sizler de biliyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de küçükken hep bize öğretirlerdi, nehirlerimiz, işte sulak alanlarımız çok var. Ama Türkiye son elli altmış yılda üç Van Gölü büyüklüğünde sulak alanını zaten kaybetti. Ve nüfus artıyor, su azalıyor. Haliyle kişi başına düşen su miktarı da her geçen gün azalıyor. Türkiye bin dört yüz metreküp su, kişi başına düşen suyla suyu az olan ülkeler arasında yer alıyor. Eğer önlem alınmazsa da iki bin kırkta yedi yüz metreküpe düşmesi bekleniyor. Yani yarı yarıya azalması ve uluslararası normlara göre baktığımızda kişi başına kullanılabilir su miktarı bin metreküpün altına düştüğünde su fakiri ülke konumuna düşüyorsunuz. Yani şu anda Türkiye'de bin dört yüz metreküp ama iki bin kırkta bu yarı yarıya azalacağı tahmin ediliyor. Eğer böyle giderse yedi yüz metreküpe düşecek. İşte bu da Türkiye'yi su fakiri bir ülke konumuna getirecek. Ee, tabii, e, su fakiri dediğimizde bugün doğan çocuklar on beş yaşına geldiğinde yılda sadece yedi yüz metreküp su kullanabilecekler ve bunu düşündüğümüzde de günde sadece iki metreküp su düşüyor. Yani bunun için bu önlemlerin şimdiden alınması gerekiyor. Dünyada bir takım, e, tedbirler var. Tabii binlerce, e, başka projeler, farklı farklı yürütülen projeler var. Aynı şekilde Türkiye'de de var. Ama tabii ki bunları arttırmamız gerekiyor. Türkiye'de su en çok tarımda kullanılıyor. Yıllık su tüketiminin yüzde yetmiş yetmiş beş civarı tarımda. Sanayi sektörüne baktığımızda yüzde yirmi iki, evlerde kullandığımızsa yüzde sekiz seviyesinde yer alıyor, e, Türkiye'de kullanılan su. Tabii teknolojik yatırımlarla, e, Bu su kullanılan su miktarının özellikle sanayide azaltılması mümkün. E, tabii maliyeti var ama sonrasında e, geri dönüşü bir yıldan başlayıp daha ileriye doğru gidiyor. Şimdi baktığımızda konuşmamın ben de sonuna değerli katılımcılar yaklaşırken son bir buçuk dakika süremi de iyi kullanmışım. E, tamamlanmak üzere. Sürdürülebilirliğin artık bir tercih olmadığını görüyoruz. İş modellerinin temelinde, merkezinde, hayatımızın merkezinde. Bu dönüşümün tabii ki hızlanması için dijitalleşmenin tarıma entegre edilmesi gerekiyor. Şeffaf ve izlenebilir tedarik zinciri gerekiyor. Karbon nötr uygulamalar, kapsayıcılık, tüm bu uygulamaların daha fazla iş hayatına girmesi gerekiyor. Zaten girmek de zorunda çünkü Avrupa Birliği uyum sürecinde ve Avrupa ile yapılan işler başka ülkelerle de aynı şekilde belli karbon limitlerinde belli karbon emisyonları olması gerekiyor ürünlerin. Yoksa zaten yurt dışına e, ürün satılması mümkün değil. Tabii ki bu çok daha detaylı, bambaşka bir konu. Ve saygıdeğer katılımcılar, Avustralyalı pazarlama profesörü Peter Fitz, Byron Sharp'ın bir sözüyle konuşmamı tamamlamak isterim. Çünkü markalara çok büyük görev düşüyor. E, müşteriler bazen gezegene fayda sağlayacak taleplerde bulunmayabilirler. Bu nedenle pazarlamanın her zaman insanların talepleme, taleplerini karşılamaya yönelik olmadığını düşünmemiz gerekiyor. Bazen müşterilere bugün istediklerini vermek yerine zor bir görev olan farklı bir şeyi satın almayı öğretmeye başlamak gerekir der. Ee, yani e, bu dönüşümde markalara da çok büyük görev düşüyor. Müşterinin talep ettiğinden ziyade markaların da öneri getirmesi, bu ürünlerin belki sayısını arttırması, yeni pazarlama stratejileriyle, reklamlarla e, vatandaşlara, müşterilere e, ulaşması gerekiyor. Bugün bu sahnede çok kıymetli panelistlerle ortak geleceğimiz için ortak sorumluluğumuza odaklanacağız. İklim değişikliği ve uyum stratejilerinden sürdürülebilir gıdaya, tedarik zincirine kadar üç panelde gün boyunca sizlerle birlikte olacağız. Buradan çıkan her fikrinde gıda sistemlerini daha dirençli, daha adil ve daha iklim dostu yapacağına inanıyoruz, umut ediyoruz. Hepinize ilham verici bir gün diliyorum. Umarım faydalı olmuştur sizlere.